Artemis Restoran kahvaltı öğle yemeği gerçi her şey var da biz kahvaltı için geldik. Mekan bu. Şöyle yukarıdan aşağıdan yukarıdan aşağıdan tekrardan çekiyorum. Evet, buraya gelmeyin.
Yok, sekiz kişilik.
Bu da hayır, ben bunu tek yerim. Onu öyle diyor.
Oğlum dört kişiyi getirtene
<laughs>
ne bileyim. Niye lan?
Ama çocuk haklı. İki kişilik desek de
Hayır. bir, iki, üç, dört. Bu buradan anladım. Dört kişilik oldu.
<laughs> sen de öyle.
Sadece
Aynen ha.
İki kişilik deseydik yine bunu getirecekti.
Evet.
Aynen. Bir tek peynirden bir anladım ben.
Peynir farkı var.
Ekmek getir abi.
Şuraya hemen üç sepet ekmek alacağız. Üç sepet. Arkadaki masaların da yok bak onlardan. Hızlı bir şekilde çabuk.
Sesimi geri alıyorum.
Ne?
İbrahim Bey. İbrahim Bey, şuradan dört kişilik bir sıcak verebilir misin? Evet. Altındaki yumurta.
Dört kişilik sıcak.
Evet.
Dört tane.
Bunlar ayrıntı.
Dört yumurta.
Sarıyı sarıyı say. Orada bir sarı.
Say sarı ya. Sarıda eksik varsa sıkıntı yok.
Şöyle şöyle efendim.
Şu üç kişilik sıcak.
Patates iki, üç, dört.
İyi, bunları getirdiler ya. Ben yine bir şey oldum yani.
Aynen. Abi önden bir başlayalım da. Yani gerisi gelirse gelsin artık. Gelsin geçsin.
Ekmek geldi.
Doymazsak gözlemeye devam ederiz ya.
Aynen ya gör.
Semih peçete, ben de peçete istiyorum Semih.
Islak mendil falan mı istesek ya? Ya şu tabağı bir yıkatsak mı? Ama sen şuna bir az bir sıcak su döksene ya çaydanlıkta.
Harbi mi lan?
Vallahi diyorum. Ya karınca mı yürüdü? Bitmiş içeri. Az bir tane.
Evet. Yalnız zeytinlerde sıkıntı var ha. Dördün katı değil zeytinler.
Ha?
Ne?
Eksik çıkarsın söyleyelim abi. Bu değil, eksik dört kişi değil bu.
Beyler çay şeylerinizi getirseniz ya.
Aslında peşte ya. Dört beşte.
Gülme Samet abi bence.
Ha kanka.
Çok tehlikeli şu an.
Aynen Samet'im sen bizi çağır. Abi kardeşim sen.
Teşekkürler.
O çay sıkıntıysa şu tarafa alalım.
Yok yok ya, iyi böyle. Sıkıntı yok yani.
Tamam. Tamam mı kanka? Ben rahat yiyebileceğim mi?
Ben yerim ya.
Şeker orada herhalde. İki tane alabilir miyim?
Şeker de çok kullanmayın arkadaşlar. Dördün katı.
Beyazdan alayım, bunun rengi solmuş. Şu kesin eksikler.
Şeker içiyoruz zaten.
Buraya verelim hemen.
Yani buraya fazla da fazla da verebiliriz.
Böyle geçelim. Bunu oraya verelim.
Biz yetmez bu. Biz bir tane daha getirin siz de.
Bek beklemesin ya. Aynen kanka, şu dörtleri bir alalım, bir sıfırlayalım yani.
Aynen.
Herkes kendi şeyini alsın bir.
O tabağı bir gö- <laughs> gönderelim biz.
Aynen, aynen gönderelim bu tabağı, ortalık boşalsın.
Sin.
Şuranın aynısını yapabiliriz.
Aynen şunun aynısını yapalım. Kalabalık yapmasın masayı.
Bitti. Dördün katları şimdi herkes yamuk.
Hadi şunları bir alalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bunlar boş geldi.
Hadi ben şunları şuraya koyalım. En son alsınlar. Evet, şeyin arasına.
Masa sekizde de var sucuklu yumurta.
Çayım burada abi.
Usta da çıkmadı.
Bu ne?
Ne?
Yediğimiz ne?
Kanka bu şeyin arasına
Çikolatalı şey değil mi? Yumurtalı değil mi?
Nutellalı krep mi?
aynen şey. Sen söyle.
Krep. Bizim adımıza karar vermişler. Ya ben belki reçel süreceğim arabasına.
Tamam ben çatal kullanmıyor. Ayıp olur mu ya? Ya elleyeceğim direkt de
<laughs> Ya ya.
Krep dünden yapmışlar herhalde krepi.
şey olmaz. <laughs> Ama pişi.
Oğlum durun. Olumsuz yorumlar hemen olumsuz.
Yok benim puanım puanım üç ya.
Negatif başlamayın.
üç yani şu an bilmiyorum, gönlüm alırlarsa dörde belki.
Bak adamlar bonkör davranmış ya. Biberi beş tane koymuşlar.
O fazlaları da şey yapmıştır o.
Warm room.
O maaşından keserler onu. <laughs> Fazla koymuşlar.
O biber ne acıdır ama var ya.
Güzel. Deneyeceğim ben.
Evet, şöyle bir parça daha getirdim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Mendil peçete alabilir miyiz ya?
Afiyet olsun.
Şu peçete
Peçete hemen ilave edeyim beyefendi. Alayım onu ben. Teşekkür ederim. Şunu da alabilir miyim abi? Sen bir koysan orada yardım etsen.
Al kardeşim. Direkt şey yapar. Ona söyleriz ya. Doymayız zaten. Biz ona imkanı yok. Yani.
<laughs> O derece mi harbiden lan?
Biz bak ben Kubilere gittiğim zaman
Bak ilk ilk peynir biter bak. İlk peynir biter.
biz diyete girmeden önce ne yiyorduk kanka senle?
Ama hatırlasana bir şiş tavuk şiş aldırdık. Akşamına balık yemeye çalışıyorduk. Balık yemeye çalışıyorduk. <laughs>
Biz tavuk çevirme yapıyorlar ya abi. Şişi boydan boya.
Tamam. Bütün tavuğu diyorum.
Öyle boydan boya bütün bir şey kanat aldık. Bütün şişi aldık.
Kızarmış tavuğun şişlisini diyorsun.
Kızarmış tavuğun aynen. Bütün şişi aldık diye. Bu aparatif. Akşama balık söyledik. Hamsi söyledik, o yuvarlak şekilde yapılıyor ya. Onu yemeye çalışıyorduk. <laughs> En son mide fesadı geçirdik yani.
Daha yerdik de. O zaman yerdik de artık. Ne ısmarlıyorlar ki? Kalamazdık bir şey oluyor.
Olabiliyordum, olabiliyor musun? Kızlar söylemiş. Göz yumurta diye geçiyor. Kızın bir tanesi getirmiş yumurtayı tekrar geri. Yapıyor aynen böyle gözü kaymış. Gizem abla demiş bunun gözü kaymış. E demiş e bana yenisini yapabilir mi? Tek şey bu, göz böyle bir şekilde kaymış.
Kaç yaşında çocuklar?
Üniversite öğrencisi ya.
Üniversite yurt.
Abi, ay yazık demiş. Hastaneye götürelim istersen bunu onarttıralım. Cevap geri zekalılar ya diyor. Gözü kaymıştı yenisini istiyormuş.
Bu normalde katlanmaz mı? Bağırır yani öyle şey.
Ablam öyle dört kişi yurttan attı zaten. Valizleriyle valizleriyle falan.
Bunun yurt devam mı?
Devam devam ya.
O
Yok onu yapacak vaktim olmadı da <laughs> onun için laptopu getirdim.
Benimkini benimkini şey yapar. Benimkini takarız.
Ya çektiği kadar çek, kapandığı yerde zaten masayı şunu bunu çek.
Ben indirimi alıyorum içecek.
Yemem vallahi. Evet abi güzel bir şey olmuyor. Herkes dörttü.
Güzel gözüküyor. Yemedim ben de.
Güzel ya yani normal.
Şimdi bunu biz öğrenci evinde yapardık. Patates yumurta bu.
<laughs>
Hala yapıyoruz zaten yani.
Bal kaymak.
Bal kaymak hemen gönderirim unutmuşlar. Hemen gönderirim.
Bu da boşa gitti. Kedi yalasın bunu.
Full fiyasko yani.
Vallahi fiyasko.
Aynen sıfır abi. Puanlar sıfır.
Aslında şunu denemek lazım. Bir de grupanya ile değil de böyle sabah yine takımları giyip geleceğiz buraya abi. Normal kendi paramızla kahvaltı yapacağız. Bakalım muamele aynı mı değil mi?
Yüzde yüz farklı. Tavacı Recep'e git. Takım elbiseliysen daha farklı inziva var. Takım elbiseliysen daha farklı.
Böyle bir site yok.
Var işte Foursquare var. Hani buraları puanlandırıyorsun da. Daha da bir gelişmiş Türkiye'de olsa on numara olur. Ha direkt puan vereceksin yani. Ama önemli bir şey olacak o puanda.
Ya millet öyle yapmayacak. Millet bizim videomuzu izleyecek.
<laughs> Direkt
Bakacak puanı kaç ona göre.
Vedat Milor'un gençlik yılları.
YouTube'a bildiğim kadarıyla oylama sistemi geldi.
Ne?
YouTube oylama sistemi geldi videolarda. Video içi anket yapabiliyorsun.
Harbi mi?
Evet.
Bu ne şey? Bir bak değişik renkte geldi zeytin. Zeytinler bir şey yaptı adamlar. Bunlar da patlıcanla falan yapıyorlar, şey yapıyorlar da.
O kadar çok olunca.
Bir karanfil bari bozmamış iyi bari.
Yenir ya.
Çok güzel.
Aynen yeni.
Zaten her şeyin reçeli var.
Aynen.
Zeytine gerek var mı ki?
Şey.
Tabii ki efendim, hemen getiriyorum.
Afiyet olsun efendim.
Zahmet olmuş şefim.
Şaka.
Yani yavaş yavaş yiyorum.
Doymuştuk kadar az yiyor.
Sindire sindire.
Tamam.
<laughs>
Oğlum ben doydum ya yani.
Biz daha yeni başlıyoruz.
<laughs> Daha başlamadık.
Ben doymadım daha yani.
Sen de ben ne alakası? Sen benden zaten çok yiyorsun. Ben şimdi yerde bırakıyorum biraz şimdi. Deneyeceğiz bir lezzet tat.
Valla dün de böyle dedin, şeker komasına giriyorduk en son.
<laughs>
Tatlı için geldik oraya.
Dün ama dün
Köfteci Yusuf'a gitti kanka. Ekmek kadayıfı. Ekmek kadayıfı kadar üzerine kaymak. Kaymağın üzerine tahin.
tabii <laughs>
Hmm.
Sen yeme bence o yüzden. <laughs>
Oy.
O tam sendik ha.
Nasıl?
Harbi diyorum var ya.
Değil mi?
Kanka bildiğin
Ben var ya nasıl yedim ya?
bildiğin ye. Koşarsın ya buraya <laughs> Bak onu ye. Komplesini bitti, bir de eşek kadar geliyor. Şu kadar bir şey geliyor neredeyse.
Hmm.
Koşarak gelirsin buraya.
Çok iyi. Şeker üstüne şeker yani.
Dağ taş Dağ taşı üzerine koşarsın ya. Bir de fiyatı da çok. Üç buçuk lira mı?
Dört buçuk liraydı.
Dört buçuk.
Yine iyi.
Dört buçuk lira.
Dört buçuğa veriyor var ya. Hayvan gibi ya. Bir kaymak var bir santim <laughs> üzerinde, yemin ediyorum bak.
İki, iki kişi zor yiyor.
Allah Allah.
Biz Yusuf'a gitmedik değil mi sen hiç?
Çekilir bir köfteci ustada bir video çekelim.
Aynen. Bir de gidelim.
Aynen bak orada video olur.
Millet çıldırmış gibi sırada bekliyor ya.
Allah.
Bu bir sırayı falan çekecek. <laughs>
Millet çıldırmış gibi sıra bekliyor.
Millet konser sırası gibi. <laughs>
Buraya oturmasınlar ya. Sandalye bir şey sağ.
Şey sıkıntı burada. Böcek sıkıntı.
Oğlum doğadasın ya hani.
Ya o da ağaç,
Doğada
Evet.
ağaç altı.
Aynen.
protein onlar.
Ha, ye onu.
Ye gitsin.
Gözün görmüyorsa ye gitsin.
Yediğin şeyde tadı farklıysa biraz.
Az, az acıktırak gelir.
Çayı güzelmiş bak.
Evet aynen.
Çay bari şey yapmışlar.
Çay güzel. Domates güzel. <laughs>
Niye böyle oldu?
Nasıl? İstersen ama ben hiç şeker kullanmıyorum ya.
Ben de kullanıyorum.
Nasıl kullanmıyoruz? O kadar <laughs> yiyoruz, şeker yok lan.
Bir, bir yerden dengelemeye çalışıyoruz. <laughs>
Bak biz şunun şeyini yaptık Sıtkı abi. Aylık, senelik spora yazılıyoruz biz. Dünyanın parası tutuyor. Kubilay'ı araştırmıştık kanka, yağ aldırma yapsak diyor, aynı fiyata denk geliyor. Bin liraya spor yazılıyoruz, bin liraya adam yağ alıyor.
Oğlum bin liraya nerede alıyor?
Sen de...
Şey altı falan olmasın öyle.
Ya bilmiyorum ama da. Ya mi, ya biraz daha şey de mide küçültme ameliyatı.
Mide
Ne şu an adamlar burada ya, ya okumuyor ki kardeşim, Ramazan mı yazıyor?
Ramazan aynen.
Ramazan mı yazıyor?
Ramazan.
Ramazan Bey, ekmek alabilir miyiz ya?
Nasıl bir mide var? Maşallah oğlum size.
Daha dur, bal kaymak tatlılara geçiyordum.
Şu an normal abi yani bence şu an sen az yiyorsun.
<laughs> Daha doyma aşamasındayım. Yani sen, sen bayağı az yiyorsun.
Yani sen çok az yedin. Şu an normal kal.
Şu an hiç şaşırıyorum da yani hiç.
Ne oluyor? Bana öyle geliyor.
Ne yedik ya? Bir tane pişi yedik.
Evet.
Bir tane saçma sapan Nutella'dan bozma bir şey yedik.
O pisi gitti zaten direkt. <laughs> Eridi. <laughs> Mide eridi onu. Adam beyaz atlette gelmiş ya. Oha Allah. <laughs> Allah.
Bu müzik telife girer.
Aynen kanka. Zaten dolmuştur o. Tamam.
Yapıştır.
on sekiz dakika olmuş.
Kesip kesip koyarız. Sıkıntı yok.
Aynen.
Melek ya, tam bir melek.
Adamlar Çin'den gelmişler ya.
Adam farklı Çin'den.
Adam adam Çin'den buraya şey yemeye gelmiş.
İşi gücü yok. Asyalılar çok sev çok seviyor Türkiye'yi.
Çin'de bir de şeyi de kaldırdılar ya. İkinci çocuk için cezaydı falan ya. Onu da kaldırdılar.
Hmm.
Bildiğin nüfus artık dünya Çin olacak yani. Çinliler ve diğerleri.
Hindistan'da öyle ya kanka.
Fazla var mı?
Hindistan hızı daha hızlıymış Çin'den.
Harbi mi?
Aynen. Hindistan yakalar zaten onu bir iki seneye, üç seneye yakalar.
Bizim Hintli bir tane okulda var ya, bizim bir tane Hintli bizi.
Ha hoca.
Nasıl yiyor ha?
Çok mu kuru?
Hı. Plastik yiyorum sanki.
Yoğurtla yiyorsun yani. Yoğurtla biraz yumuşar o.
Çok mu acı? Yok be.
Güzel. Oy. Geldi kafası yeni geldi.
Oğlum bak size güvenip yiyeceğim. Acı mı değil mi?
Evet.
Yeah.
Ben
Nasıl acı değil ya? Kardeşim şans işi o zaman. O acı bak gözüm yaş, gözümden yaş geldi Samet.
Bence
Ben acı yiyen adamım bak.
plastik ya.
<laughs> Ulan Allah sizi.
Samet ciğerim çıkacak, gözüm çıkacak Samet.
Yapma yapma. Hayvan hepsini yiyeyim. <laughs>
Biraz daha yoğurt batırayım ben öyle yiyeyim abi.
Bir ekmek alabilir miyim? Oğlum harbiden acı mı çıktı?
Kardeşim sen direkt kaymak al, kaymak al, boş ver. Sen kaymak al direkt. Buradan kendi şeyini kes. Ama kaymak al kes. Al buraya koy. Ne diler? Bana yalan söylediler. Bu kadar az gelecek mi?
Oh. Oğlum biz bunda böyle yamuluyoruz.
Neyse o ekmek gelinceye kadar ben yiyeyim, boş şey yapmaz.
Al al. <laughs>
Midem şimdi durunca
Doyar gibi oluyor değil mi doyunca?
aynen doyar gibi oluyor. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok.
Aa.
Oğlum harbiden yandınız mı lan?
Sen ne diyorsun ya? Güzel oldum ben ya.
Şöyle.
Ya Allah'tan mideye dokunması var. Bunun çıkışı kötü olur buralarda.
Kuş pisliği tarzında bir şey geldi.
Bitti mi? Tamam iyi bak çaya maya düşmemiş ya.
Benim bana da gelmiş.
Direkt balın üstüne düşüyormuş var ya.
Orada otursaydık daha iyiydi ya.
Yok ya.
Böyle gezelim görelim tarzı şeyler yapacağız.
Öyle dedim biz iddiasına yemek yiyelim. otuz tane boyoz yenir mi?
Çiğ köfte.
Çünkü şu bu.
otuz boya yenir ya. Güzel. Ben on beş yedim. Ama yanında yumurta yedim. Ondan kesildim değilse. Kesilmez. Vallahi yumurtayı var ya soğuttunuz ya.
Ye ye, ben yumurta yemeyeceğim.
Yani protein aslında yemeği.
Alerji, <laughs> alerji yapıyor.
Aslında buna bir de nargile verse var ya şurada pöfür pöfür. Köye karşı.
Aynen aynen. Köyün aşağıdaki evler falan gezelim. Otel motel bir dünya otel var burada.
Hadi ya.
Belli olmuyordu. Aynen şurada.
Şimdi burası mı sadece? Olayımız burası mı yani?
Ya bura komple burası. O aşağı tarafı falan var. Burası iki şeyle ünlü. Bir şarap, iki şeftali.
Tamam, şarap şaraptan gideceğiz. Şeftali çok ilgilendirmiyor.
Zaten yok şu anda şeftali. <laughs>
Şeftali yazın ama yaz meyvesi.
Yaz. Şeftali bahçesi var burada. Deli gibi şeftali satıyorlar.
Ben şaraptan da anlamam ki hangisi iyi hangisi kötü. Mecburen şimdi deneyeceğiz hepsini.
Lıkır lıkır içiyor. Ramazan'la kavga edeceğiz ya.
Of ya.
Ramazan bizi takmıyor.
Hep niye bizim başımıza geliyor böyle şeyler?
Dün de bir takım alıyoruz Allah'ım satan herif o kadar uyuz ki.
Hep niye bizim başımıza geliyor? <laughs> O da bu demiş.
Ne diyor?
En son her şeyi yaptı. Kulp var ya takımı takmak için. Onu kırdı öküz. Böyle koyuyor. Dedim ben nasıl götüreceğim? Bizde diyor sayılıyor. Her takımın bir tane şeyi vardı.
Tam takımı.
Oğlum sen kırdın gerizekalı deseydin adama.
Dedim kalsın o zaman ben almıyorum dedim ya bunu.
Ha, aynen.
Dur diyor, ondan sonra halledeceğiz kardeşim.
Dur diyor kardeşim ben halledeceğim sana, halledeceğim ben sana. Dört yok. Gitti gerizekalı yeni bir tane şey buldu. Yaptığı bütün işlemi tekrar bozdu. Tekrardan yaptı.
Bir yarım saat öyle bekletti.
Gömleği kapalı istediler. Diyor her gömleğin barkodu ayrı, onu yapmam lazım. Gideyim sorayım içeri. Tek müdürü gitti söyledi buna. Bir gerek yok dedi, direkt birebir değiştirdi bu.
Bir yokuş ha.
Bir şey biliyormuş gibi takılıyorlar ya böyle bazıları.
Aynen. Ya ben bir ara gö- gömlek denemeye gittim. Bu değişik bu damat mı tarzı saçma salak bir şeye. Adam bana çıkardı böyle üstü ağaçlar bir iş. <laughs> Ağaçlı maaşlı bir gömlek verdi birader. <laughs> Palmiye ağaçlı bir gömlek verdi. <laughs> Hani rengarenk ya. Çağrı falan vardı gördüm. Dedim birader ben bunu mu giyeceğim dedim. Beyefendi bunu denemeniz lazım. Ona göre kalıplar aynı dedi. Dedim kardeşim al şunu dedim ya. Kalsın gömleği ne desin. <laughs> Adam rengarenk şey getiriyor ya. Şey gibi tövbe yarabbim.
Vallahi tatlı ya.
Anladım.
Melek.
<laughs>
Satılmayanı.
Melek ya.
Yemin ediyorum.
On masa.
Bilmiyorum, ben, ben göremedim. Ya Allah sahibine versin.
On
Ramazan kardeş bir ekmek de buraya.
Gençler kayıt altında bunlar hep yalnız.
Vallahi billahi. Olsun belki iş çıkar. <laughs> Abone olur falan. <laughs> Kardeşim sen ne gülüyorsun? Ekmek yok burada. Adam bizi masaya gülüyor ya.
Bir daha gelinir mi? Gelinmez.
Hani
Buradan söyleyeyim.
<laughs>
Fiyat
Artemis
Kesinlikle gelmeyin.
performansı değil ya ben.
restoran.
İzmir merkezde bundan daha kralını daha ucuza yersin.
Bence de yani.
İşte yersin ya. O yüzden zaten şu manzara olduğu için. Bence yani. Değil mi?
Ya bak
Ya kardeşim.
Ne manzarası önüne Allah
ben Şirince'de burada ilk defa yiyorum bak ben.
Mekan ne bileyim yani.
Aşağıda yiyorduk. Biz hep aşağıda şey yapıyorduk. Orası müthiş. Adam meydana kadar getiriyor ya. Bir de hiç tekletmiyor.
Vallahi mı?
Vallahi her şey sıcak sıcak böyle.
Ha gözleme de yapıyorum.
Bir şey diyeceğim, bugün pazar, o yüzden de olabilir mi?
Tabii canım.
Ya ne pazarı kardeşim, personeli arttırsın o zaman ya.
Bana ne pazar mazar olmadı. Biz Turkcell olarak